Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Google'daki hileleri test edeceğiz. Hemen de Google'a geçelim.
Evet arkadaşlar.
Google'a girelim. Eğlenceli hilelerimize başlayalım. Şurada gördüğünüz Hacker Prank Simulator yazıyor. Oraya tıklayın. Geek Prank Hacker ekranı basın. Ve gördüğünüz üzere hackersınız. Artık hackerlıkta çığır açtınız. Ve basabilirsiniz. Hackerlık, bütün kodlar sizindir. Açıkçası bu ne işe yarıyor? Ama arkadaşlar bu ne işe yaradığı o kadar önemli ki. Hiçbir şey yaramıyor.
<laughs>
Hiçbir şeye yaramıyor. Eğlenmek için böyle böyle basıyorsunuz. Böyle buradaki şifre kırıcı bilmem ne var.
Yani böyle böyle böyle.
Buralara basıyorsun. Böyle eğlence bir site. Eğlence sitesi. Bu burada kalsın. İkinci hilemize geçelim. İkinci hilemizde baby. Yani bebek. Dünyada ne kadar bebeğin doğduğunu sizlere göstereceğim.
Evet.
Neil Fun Baby Baby.
Ama bu çok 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 önemli.
Bu çok güzel. İşte gördüğünüz gibi burada Rusya var. Biz buradayız arkadaşlar. Türkiye. Türkiye'de mesela sarı olduğunda bebek doğacak. Mesela Türkiye'ye dikkat edelim. Bakalım Türkiye'de doğacak mı? Rusya burada. Türkiye'de bakalım doğacak mı? Bekliyoruz. Aha bakın Türkiye'de bir kez doğdu.
Adı.
Türkiye'de burada, Türkiye'de doğdu. Evet, böyle bir siteydi bu da. Güzel bir hilemizdi. Üçüncü hilemize geçelim. Üçüncü hilemizde başkasının parasını harcamak desem imkansız olabilir. Ama gerçek. Hemen yazalım. Bill Gates Money.
Adam çok zengin.
Adam zengin. Bayağı parası var. Siz de onun parasından faydalanabilirsiniz.
Yani 100 dolardan fazla.
Neil Fund spend Bill Gates money dedik.
Evet. Bir sürü hamburger alabiliriz.
Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Mesela kol alalım, kitap alalım, Netflix alalım. İşte PlayStation falan alalım, kulaklık alalım. Yani bunlar gereksiz şeyler de en iyi şeyler burada mesela. Yat alalım bir tane. Belki siz de beraber o yata gideriz. Savaş olursa bir tane evimize <laughs> tank koyalım. Savaş helikopteri koyalım bir tane. Formula arabası koyalım. Konak koyalım. Film yapalım biraz.
İyi para kazanırız oradan da. Bu kadar. Fiş bak. Fişi de burada. Gördüğünüz gibi. Toplamda 2 dolar yapmış yani. 2 dolar <laughs> ne demek ya? Hepsi 2 dolar yapıyor. Yani ne bileyim. Siz de buraya girip istediğinizi yapabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar. Gelecek videolarımızda sizlerle beraber olmak üzere. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bay bay.